Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. En çok merak ettiğiniz konu bursluluk taban puanı kaç oldu konusu. Ee, şöyle bir bilgi vereyim. Bu yaptığım çalışma tamamen derleme bir çalışmadır. Yani sizin e, paylaştığınız bilgilerden topladıklarımdır. E, resmi bir bilgi değildir çünkü Milli Eğitim Bakanlığı taban puanlarını yayınlamadı. Bu yüzden biz kendimiz bir taban puanı oluşturduk. Hemen bakalım taban puanlarına. Arkadaşlar taban puanları bu şekilde. Edebiyat Hocam kanal takipçilerinden alınan verilerdir. Kesinlikle resmi belge, resmi bir veri değildir. Hemen açıklayayım. Aslında şunu da istiyorum sizden. Ben e, bazı yorumlar yazacağım. beşinci sınıf kaç puanla kazanmış, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıf, bu şekilde yorum yazacağım. Lütfen o yorumum altına gidip kaç puanla kazandığınızı, eğer bu puanlardan daha düşükse, örneğin beşinci sınıf için dört yüz altmış beşten daha düşük bir puanla kazanmışsan lütfen yaz ve kontenjanını da yaz. Ya da dört yüz elli dokuzdan yüksek bir puan aldın ama kazanamadın, lütfen onu da kontenjanla beraber yaz. Bütün sınıflar için bu geçerli. Bir puan e, sistemi yapmaya çalışıyoruz çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bunu yayınlamıyor ve maalesef bazı gazetelerde çok yanlış bilgiler e, veriliyor. Bu yüzden böyle bir taban puanı çıkaralım. Gelecek sene bizim işimize çok yarayacak. Öğrencilerimizin bilgilen, doğru bilgileri alması için faydalı olacak. Hemen başlayalım. beşinci sınıf ve dört yüz elli dokuz alan bir öğrencimiz maalesef kazanamamış. Hatta bu öğrencimiz öğretmen kontenjanını da dahi kazanamamış. dört yüz elli sekiz puan almıştı da başka bir öğrencimiz. O da kazanamadı. E, son topladığım veriye göre dört yüz elli dokuz alıp kazanamayan bir öğretmen çocuğu da mevcuttur. E, dört yüz altmış beş puanla kazanan öğrencilerimiz var. altıncı sınıfta dört yüz kırk beş virgül altı yüz on iki alıp kazanamayan var. dört yüz kırk sekiz alıp kazanan var. yedinci sınıfta dört yüz kırk üç alıp kazanamayan var. dört yüz elli bir virgül dokuz yüz elli üç alıp kazanan var. Ee, dediğim gibi eğer dört yüz kırk üçten daha yüksek bir puan alıp kazanamamışsanız lütfen yazın. Yine e, dört yüz elli birden daha düşük bir puanla, yani bu verdiğim puandan daha düşük bir puanla kazanmışsanız da onu belirtin. E, çünkü bu çok önemli. Gelecek sene e, bazı arkadaşlarımız yine sınava girecek. Onlara yardımcı olmak için böyle bir çalışma yapacağız. sekizinci sınıf dört yüz altmış iki virgül bir alıp kazanamayan bir öğrencimiz var. dört yüz altmış üç virgül yüz kırk altı alıp kazanan bir öğrencimiz var. Ayrıca öğretmen çocuğu kontenjanında olup dört yüz elli dokuzda e, kazanan bir öğrencimiz var. Bir tane öğrencimiz daha vardı, dört yüz elli beşte kazandığını söyledi ama e, tam olarak e, bilgi alamadığım için onu buraya almadım. dört yüz elli dokuz kabul edeceğim. E, ta ki doğru bilgiler gelene kadar.
dokuzuncu sınıfta dört yüz on sekiz alıp kazanamayan öğrencimiz var. dört yüz yirmi bir alıp kazanan öğrencimiz var. onuncu sınıf dört yüz on dokuz alıp kazanamayan öğrencimiz var. Ee, ve dört yüz yirmi iki alıp kazanan öğrencimiz var. on birinci sınıfta tam verileri alamadık. Lütfen on birinci sınıf öğrencileri yardımcı olsun. dört yüz otuz altı alıp, e, kazanamayan öğrencimiz var. dört yüz elli iki alıp kazanan öğrencimiz var. Yine tekrar ediyorum, lütfen eğer diyelim ki on birinci sınıfsın, dört yüz otuz yedi ya da dört yüz otuz sekiz ya da dört yüz kırk alıp kazanamadıysan lütfen yaz. Yine dört yüz elli ikiden daha düşük bir puanla dört yüz kırk altı ile kazanmışsan ya da dört yüz kırk dört ile kazanmışsan yine bu bilgileri bize yaz. Ben bu videonun altında yorumlarda beşinci sınıflar toplanıyor, altıncı sınıflar toplanıyor, yedinci sınıflar toplanıyor diye yazacağım. Lütfen lazım olan bilgileri bize verin. Sağ altta abone ol butonu var. E, hemen buralarda bir yerde. E, lütfen ona basıp abone olun, e, ve videomu beğenin. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek dileğiyle. Bu, e, bilgileri aldıktan sonra bununla ilgili yeni bir video çekeceğiz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.